Ben özgür adamım kardeşim.
Bunu soracaktım.
Ben özgürüm. Türkiye'de de Amerika'da da hiçbir üniversiteyle çalışmak durumunda değilim.
Resmi yazı geldi mi hocam size?
İnsanın sinirini bozmayın ya.
Resmi yazı geldi mi şu anda? Ne diyorlar?
Tabii resmi yazı geldi, sizinle paylaşayım.
Evet.
Rahmi Bey biliyor mu acaba bunu? Rahmi Bey biliyor mu? Kaç tane çocuğu şey yaptım? Kaç tane makaleye yazacağım? Benim ihtiyacım yok. Benim gerçek abim Enver Yücel. Türkiye ile çalışmamın nedeni de Enver Yücel'dir. Benim bu şeyleri yapmaya da şey yapan, halkıma hizmet edeyim diye de Enver Yücel'dir. Koç Üniversitesi'ne ihtiyacım yok. Konuşmak istemiyorum.
Hocam çok özür dilerim.
Ne diyorum? Gelen yazıda ne diyor? Bir okuyabilir
Gerekçe olarak bu yayınlar mı gösteriliyor?
miyim?
Okuyabilir misiniz hocam?
Yazıyı okur musunuz hocam?
Tabii canım, tabii. Nedir hocam? Bakın bir tanesi şey atmış, tweet atmış. Sen pratisyen hekimsin. Türkiye'deki profesörlerden özür dile. Ondan sonra sen yalakasın. Sen Johnson Johnson'ın köpeğisin. Böyle şey söyler mi ya bir hekim insan başkasına? Ne biçim olmuşuz biz toplum olarak ya? El ele verin diyor Cumhurbaşkanı. El ele verin diyor size. El ele verin. Bir ay kalın evde. Şimdi diyeceksiniz bu adam sinirli bir adam. Böyle bir şey yapılır mı ya? Ondan sonra da bana diyeceksin ki Türkiye'ye geri dön. Cumhurbaşkanı açtı şimdiye kadar. AKP'li değilim ben. Cumhurbaşkanı açtı şimdiye kadar. Gelin dedi, sizi destekleyeceğiz dedi.
Neden?
Gelen yazıda ne yazıyor?
Neyse ben halkıma konuşmak istiyorum.
Hocam gelen yazıda ne söyleniyor? Okuyabilir misiniz? Koç Üniversitesi'nden gelen yazıda.
Tabii göndereyim, hatta e-mail'im size. Form of Declaration. Sanki çok büyük bir şey. Profesör Doktor Çilingiroğlu. The purpose of this letter arada geldi. The purpose of this letter, yani bu bir de İngilizce yazmış. Ben Türk'üm. Niye İngilizce yazıyorsun bana? Boş ver ya hocam, deli saçması ya Allah aşkına. Bu ne ya?
Gerçekten ancak ben üzgün olduğumu söyleyebilirim.
Elin Yahudisi birbirini tutuyor. Elin Ermenisi birini tutuyor. Sen bana desen ki aç bir internetten bak bakayım, 32 milyon dolarlık araştırma fonum var. Türkiye'de hangi doktorun var 32 milyon dolarlık araştırma fonu? Hepsine saygı duyuyorum. Ondan sonra da Türkiye'ye gel diyorsun. Ondan sonra bana hakaret ediyorsun. Olmaz ya. Yani insana sakin davranın diyorsunuz. Çileden çıkarıyorsunuz.
Hocam dönseydi Türkiye
Şimdi ben halkım için konuşacağım. Halkım için konuşacağım.
Evet.
Halkım için konuşacağım.
Hocam biz sizi dinlemeye devam ediyoruz.
Koç Üniversitesi umurumda değil.
Buyurunuz.
Bakın sayayım. MD Anderson'dan, dünyanın en büyük kanser merkezi MD Anderson'dan kardiyo-onkoloji, kanser hastası olan hastalarda kalp hastalıkları. Tamam mı? Ben yönetiyorum. Beni herkes sever. Koç Üniversitesi kim ki ya? Ondan sonra MD Anderson'dan profesörlüğüm var. University of Texas'ta profesörlüğüm var. Bahçeşehir Üniversitesi'nde YÖK'ten var. Zaten Koç'taki üniversitenin bana verdiği Şevket Ruacan benim eski dekanım. En başta dedi ki Şevket Hocam şey yaptı. Hocam sen dedi buraya gel, öğrencilerimiz gelsin. Öğrenciler geldi, hepsini yemeğe götürdüm. Her gün aldım, arabamla taşıdım. Hepsi de aslan Atatürkçü çocuk. Yazıktır ya böyle bir şey yapmak.
Hocam
Zaten gittim dekan ziyaret ettim. Ayağına kadar gittim. Adamın yüzü bile gülmüyor.
Hocam haklısınız.
Yurt dışındaki bilim adamları nasıl gelsin o zaman?
Tüm bunlar biliniyor ki Koç Üniversitesi, tüm bunlar biliniyor ki hocam Koç Üniversitesi bugüne kadar sizinle çalışmış.
Hayır, yurt dışındaki adamlar nasıl gelsin? Nasıl Türkiye'ye yardım?
Ben bu yayında bu haberi aldığınız için kendi adıma ancak çok üzgün olduğumu söyleyebilirim. Evet, siyasete hep mesaj veriyoruz ama bilim dünyasında da burada bu kadar birbirini ötelememek gerekiyor galiba. Bunu yayında duymak gerçekten üzücü oldu. Bu yayınlar kaynaklıysa da cidden üzücü. Sizin burada iyi niyetle bizleri bilgilendirmek.
Yok yok. Tabii ki yayında. Yani kimse aptal değil. Kimse aptal, kim bakın ben size bir şey söyleyeyim. Benim profesörle ihtiyacım yok. Benim denkliğim Türkiye'de de var, Amerika'da da var. Sayın Cumhurbaşkanımız gelin, ilk defa hiçbir iktidarda durmadım. Ne Ecevit'te duydum, ne Demirel'de duydum, ne de başkasında. Gelin, gelin ülkenize hizmet edin. Silikon Valley gibi Gebze'de kuralım dedi. Ben Türkiye'yi sizden daha iyi takip ediyorum ya. Ne kadar şeyler oluyor. Gurur duyun. Ecevit çıkar şikayet eder, Demirel çıkar şikayet eder. Mutlu olun birazcık ya. Ben mutlu bir insanım. Çileden çıkarıyorsunuz mutlu bir insanı.
Mehmet Bey bir şey, Mehmet Bey,
Profesör müsün sormaz kardeşim. Amerika Birleşik Devletleri'nde hasta sana geldi mi profesör müsün diye sormaz. Doçente mi gittim, profesöre mi gittim? Ya nedir bu ya? O ona yardım eder, prof alır. Bu buna yardım eder, prof alır. Adam gibi adam. Benim ilk yayınım National Academy of Science. Kim basmış Türkiye'de? Birkaç tane insan var. Yani terbiyesizlik yapmanızın anlamı yok.
Peki.
Gönderme bile mektubu.
Hocam
Evet, şimdi konuşalım. Buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan aradı dediniz, davet etti dediniz.
Değmez.
İçeriğinden bahsedebilir misiniz?